Kıymetli hemşerilerim, 5 yıldır hizmet noktasında maalesef bir çivi çakmayan zihniyete çıkıp sorduk. Dedik ki Mersin'de hemşerilerimiz bu trafik sorununu ne yapacak dedik. Cevap veremiyorlar. Öyle birbirlerine bakıyorlar. Metroyu ne yaptınız dedik. Birbirlerine bakıyorlar. Mersin'de metroyu yapmış gibi Tarsus'ta tramvay yapacağız diyorlar. Biz şunu söylüyoruz. Herkes projelerini söyleyecek. Bugün kendileri de açıkladılar. Ama şuna bakacaksınız. 5 yıl önce sizin karşınıza çıkıp da proje olarak ne vaat ettiler, neyi yaptılar, neyi yapmadılar. 31 Mart'tan sonra Mersin'de gerçek belediyecilik nasıl yapılır, gönül belediyeciliği nasıl yapılır, üretken belediyecilik nasıl yapılır bunu tüm Mersin hemşerilerimize sizlerle birlikte göstereceğiz.
Kim Serdar Soydan, vatan millet bayrak aşkına, Mersin aşkına. Gönlünü koydu.